Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde AKDENİZ KORSANLARI strateji ve zeka oyunu birlikte oynayacağız. Oyun kutusu bu şekilde. Oyun kutumuzu açıyoruz. Oyun kutumuzun içerisinden 3 adet kırmızı engel küpü, 3 adet mavi engel küpü, 2 adet de dikdörtgen oyun bloğu çıkmaktadır. 1 adet de bilgilendirme formu çıkmaktadır. Oyun 6 yaş üzeri tüm bireylerin oynayabileceği bir oyundur ve 1 adet de oyun alanımız bulunmaktadır. Ortaya kuruyoruz. Oyun karelere bölünmüş bir platform üzerinde iki kişiliğe oynanır. Oyun oynarken oyuncular farklı renklerde birer dikdörtgen blok ve üçer adet engel küpü kullanır. Oyundaki amaç dikdörtgeni kurallar dahilinde hareket ettirerek oyun platformunun ortasında yer alan hazine sandığının bulunduğu kareye dik olarak rakipten önce yerleştirmektir. Yani buradaki bloğu kullanarak başlama noktamızdan buradaki hazineye gitmeye çalışacağız. Ama yuvarlayarak ya da dik hareket ederek bu hamleleri yapacağız. Şimdi arkadaşımla birlikte oynamaya başlayacağız. 3 adet de engelimiz var. Engellerimizi burada görmüş olduğunuz yeşil kısımlara koyamıyoruz. Onun dışında bütün karelere engellerimizi koyabiliriz. Şimdi başlıyoruz. Önce ben başlıyorum. Ve hareket ettirdim, yuvarladım. Arkadaşım da yuvarladı. Şimdi sadece dik olarak kaldırdım. O yine yuvarlama hamlesini seçti. Ben de bu sefer yuvarlıyorum. Yine yuvarlıyorum. Engel koydu önüme. Artık yuvarlayamıyorum görmüş olduğunuz gibi. Ben de bu sefer onun önüne engel koyuyorum. Böyle dik olarak kaldırmayı seçtim. Yine önüme engel koydu. Yuvarlıyorum. Ben de görmüş olduğunuz gibi onun önüne engel koydum. Yeşil alanlara koyamıyorum engelimi. Yuvarladım. Gördüğünüz gibi dik geldi. Ben de yuvarlıyorum. Önüme engel koydu. Bu sefer sadece kalktım. Yatırdım. Ve hazine kutusuna dik bir şekilde arkadaşımdan önce ben ulaştım. Önemli olan buraya dik ulaşmak. Ve oyunu ben kazanmış oldum. Oyunun kazanımları stratejik düşünme becerisi, sıralı düşünme becerisi ve mantık yürütme becerisi gibi becerilerdir. Biz keyifle oynadık. Sizin de keyifle oynamanızı dilerim.